Bir yaştan sonra kilo vermek insana yük olurmuş. İkinci ayımdayım. Görüntüde, incelmede çok güzel etkiler var ama kilo veremiyorum. Bir direnç kilosu var, o gitmiyor. Her yerim ağrıyor ve açlıktan bayılacağım. <laughs> Spor yapmaktan tüm kaslarımı çalıştırmışım. Yemin ederim karnım, bacağım, kalçam, her yerim. Ya oturup kalkamıyorum ya. İnsan tuvalete oturup. <laughs> Canım acıyor. Yeter. Aradaki farkı görenler de soruyor işte, ne kullanıyorsun bize de söyle. <laughs> Ay hiçbir şey kullanmıyorum valla. Valla kullanmıyorum. Zamanında çaylar, oylar, onlar bunlar. Kalanları gene arada bir tüketiyorum. Tok tutsun diye. Çünkü sürekli acıkıyorsunuz. Hareket halindesiniz. Vücudunuzda kas hareket ettikçe, geliştikçe daha çok acıkıyorsunuz. Sanki az acıkıyormuşum gibi. Sanki kafam sürekli yemekte değilmiş gibi <laughs> bir de bunu yapıyorsunuz. Acı çekmeniz lazım zihinsel olarak ve fiziksel olarak. Bir de kalori hesaplıyorsunuz. Yaktığınız enerjiyle aldığınız enerji arasındaki farkı ayarlayıp <laughs> kilo vermeye çalışıyorsunuz. O kilo verme esnasında yüksek proteinli şeyler tüketip kaslarınızı geliştirmeniz gerekiyor. O kaslarda mesela benim bel bölgem, o kaslarda bel bölgem biraz kalın olduğu için orayı inceltmem lazım ama kalçayı da geliştirmem lazım. Hangi besinler kalçayı geliştirir onu öğreniyorsunuz, onu tüketiyorsunuz. Yani böyle <laughs> dersiz başınıza dert alıyorsunuz. Ama yani aması sonra. <laughs> Şaka bir yana zihinsel ve bedensel olarak daha dinç oluyorsunuz, daha enerjik oluyorsunuz ve yapmanız gereken şeyleri daha enerjik bir şekilde, daha istekli bir şekilde yapmak istiyorsunuz. Yani bu değişimi fark ettikçe uyandığınızda daha enerjiksiniz. Sonra kış mesela o kadar çok üşümüyorum ben, normalde çok üşürüm. Yani sürekli hareket etme isteği oluyor. Spora başladıktan sonra da sürekli spora gitme isteği oluyor. Çünkü orada bütün dertlerinizi unutuyorsunuz. Zihinsel olarak şeyi boşaltıp böyle kafa karışıklığını falan çıkıyorsunuz. Böyle güler yüzlü falan böyle bir şeyleri başarmış. <laughs> Yani bu da ayrı bir zevk olmaya başladı. Umarım devam ederim. <laughs>